Abi bir sessiz ya. EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Misafirimiz Passat B8 Wariant. Yani Station Wagon. Misafirimiz Almanya'dan takipçimiz. Memleketi Mardin'e giderken uğrayıp kamera taktırmak istemiş. Sağ olsun, ayaklarına sağlık. Logo orijinal geri görüş kamerası taktık. Direksiyon dönüşüne duyarlı, dinamik, high kamera, 4 modlu. Bir geriye atalım. Bu şekilde. İçeriden de görüntüsüne bakalım. Direksiyon dönüşüne duyarlı. 4 farklı modlu. Misafirimize bu da yine hayırlı olsun. Bizi tercih ettiği için sağ olsun. Ayaklarına sağlık. Almanyalardan buralara kadar gelip videolarımızı görüp bizi takip edip buralara kadar gelip bize işlem yaptırdığı için sağ olsun. Sizler de bu tür uygulamalar için, bu tür orijinal retrofit işlemler için, aracınıza değer kazandırmak için bizimle iletişime geçip bu işlemleri yaptırabilirsiniz. İletişim numaramızı tekrarlayalım. 543 356 93 51 EcuFast Gaziantep. Hoşçakalın.